Mermer kaplama uygulamamızın 16. bölümündeyiz. Döşememiz tamamen bitti. Şimdi derz çekiyoruz. Burada derzimizi karıştırıyoruz. Cıvık derz.
Bu şekilde iki kova suya bir torba derz koymak yeterli. Hani biraz cıvık olsun çünkü bu ilk derz. Önce cıvık derz çekip araları komple dolduracağız. Daha sonra koyu derz çekeceğiz eğer derz malasıyla.
Şöyle iki kovaya yarım yarım bir paket derzi koyduk. Başta cıvık derz çekeceğiz. Aralar iyice dolacak. Ardından ise ikinci derz.
Mermerin rengini bulması için biraz da gri derz katabilirsiniz içine. Ben öyle yapıyorum. Kullandığınız mermere bağlı. Bazı bej mermerler koyu olur. Çek pasla gezdirip tüm deliklerin iyice dolmasını sağlayın.
Kanalımızda böyle bir videomuz da vardı. Orada detaylı bir şekilde anlattık. Mermer döşemeye derz nasıl çekilir diye aratma yaparsanız görürsünüz.
Dediğim gibi koyu olmasın, cıvık olsun ki tüm aralara derzimiz dolsun. Çünkü bu ilk kat derzi, amaç mermerin boşluklarını doldurmak. Burası dış zemin. Çok su kullanılacak. Bir de soğuk memleket. Eğer bu derzlerden aşağıya su inerse ve don çözülme yaparsa mermeri kaldırır.
Kaldırıyor.
Bu silikonlu derz bunu engelliyor arkadaşlar. O suyun alta inmesini engelliyor.
Şu kısımdan başladık derz çekmeye.
Bakın şöyle aralar tamamen doluyor.
Mesela bak şurası kalmış mesela. İşte bu da ikinci derzimizde, koyu derze, onlar da tamamen kapanacak. Zaten bir su döküp burayı alanı komple bir yıkayacağım. Üst kısmı yine kaldıracak su.
Önce cıvık derzde araları tamamen dolduruyoruz. Boş kalan yerleri de kuru derzde ikinci kez uygulamaya geçeceğiz.
Daha koyu derze.
Koyu derz pardon. Kuru derz diyorum.
O da bir yöntem. Kuru şey atıyorsun ama burada olmaz. O iç zeminde olur. Suyu çektiğin zaman kuru derzi atıyorsun. Böyle sürterek şekilde sürterek araları doldurabiliyorsun. O da bir yöntem.
16. bölümde arkadaşlar derz nasıl çekilir sizlere göstermeye çalıştık. 17. bölümde tekrar
Havuz yapımında buluşmak üzere.
görüşmek üzere.